Hatay'da sağlığımızı iyileştirmesini beklerken, Hatay'daki yıkılan aile sağlık merkezlerini onarmasını beklerken, Sağlık Bakanlığı aile sağlık merkezlerinde çalışan emekçileri iş yapamayacak hale getirecek bir ucube yönetmelik hazırladı. Hatay'da 56 tane aile sağlık merkezi yıkıldı. 22 aydır sadece bir tanesini yapan bakanlık karşımıza bir yönetmelikle çıktı. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Sizi kandırıyorlar. Bu yönetmeliğin içi boş bir yönetmeliktir. Bugün konteyner aile sağlık merkezlerinin önünde yazın tozun altında sıcakta bekleyen vatandaş var. Siz vatandaşınızı düşünüyorsanız önce o aile sağlık merkezlerini yapın. Bugün 2024 yılında 50 yıl önce görülen hastalıklardan, bulaşıcı hastalıklardan bebekler ölmeye başladı. Boğmacadan bebekler ölürken, sizler aşıları temin edemezken, uyduruk formüllerle, işe yaramaz bürokratlarınız tarafından uydurulan formüllerle sağlığı yönetmeye çalışıyorsunuz. Sizler bebek ölümlerini önlemek istiyorsanız, sağlıkta dönüşüm programını kaldıracaksınız. Sağlıkta dönüşüm ölüm demektir. İstanbul'daki bebek ölümlerini gördük. İşte sizin bu politikalarınızın sonu budur.
Eziyet yasası geri çekilsin.
İyi çalışan sağlık sistemine ihtiyacımız var. Performans ve ödeme yönetmeliğine değil. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Eziyet yönetmeliğini geri çekin. Yüz binlerce vatandaşımızı sağlığına kavuşturmak, hastalanmalarını önlemek için aile sağlığı merkezlerinde aralıksız çalışan hekimlerin, sağlık çalışanlarının örgütleri olarak sağlık sisteminde yaşanan ve yeni doğan skandalı ile görünür hale gelinen büyük sorunları görüyor, biliyoruz. Henüz yeni doğan skandalı ortaya çıkmadan önce 14 Ekim'de bakanlığın hazırlamakta olduğu aile hekimliği performans ve ödeme yönetmenliğinin bu sorunlara çözüm olmayacağını, sorunlar yumağına dönüşmüş sağlık sisteminin düzeltebilmesinin yolunun birinci basamak sağlık hizmetlerinin ve koruyucu sağlık hekimlik uygulamalarının güçlendirilmesi olduğunu her kademeden bakanlık yetkililerine hem kamuoyuna duyurmuştuk. Yönetmeliğin eksik, hatalı yönlerini ve çözüm önerilerimizi bakanlık yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde iletmiş, 19 Ekim'de Ankara'da düzenlediğimiz mitingle taleplerimiz konusunda kararlılığımızı ifade etmiştik. Ancak bakanlık tüm uyarı ve öneri ve eleştirimizi duymazdan gelip 1 Kasım itibariyle yönetmeliği yürürlüğe soktu.
Sağlık Bakanlığı'nın sağlık alanında yaşanan ciddi sorunları çözmek için birinci basamak sağlık hizmetlerini ve koruyucu hekimlik uygulamalarını güçlendirecek yapısal düzenlemeler yapmak yerine performans ve ödeme yönetmeliğiyle ödeme üzerinden değişikliklere yapmaya çalışması sorunlarının büyüklüğünün kavranamamış olduğunu göstermektedir. Yürürlüğe giren bu yönetmelik halkın sağlığına ve hekimlerin sağlık emekçilerinin haklarına bir katkı sağlamayacaktır. Zira bu yönetmelik koruyucu sağlık hizmetlerinin geliştirilmesine yönelik gerekli düzenlemeleri içermemektedir. Hastalara ve koruyucu hekimlik uygulamalarına yeterli zaman ayrılabilmesine fırsat vermemektedir. Kendi içinde taşıdığı çelişki uygulamalar ile hekimlerle hastaları karşı karşıya getirerek şiddete zemin hazırlamaktadır. Belli ilaç gruplarının reçetelenmesi ve sevkleri sınırlayarak hekim bağımsızlığına müdahale etmektedir. Karmaşık hesaplamalar ile ulaşılması mümkün olmayan, ulaşılsa bile halk sağlığı için faydasız performans kriterleri içermektedir. Yapılan işin kalitesine değil, sayısına değer vermektedir. Hekimlerin ve aile sağlığı emekçilerinin iş ve gelir güvencesini ortadan kaldırmaktadır. Aile sağlığı merkezinde mevcut ebe ve hemşire eksikliğini gidermek şöyle dursun, artacak olan istifade ile pek çok biriminin geçici görevlendirme ile hizmete devam etmek zorunda kalmasına yol açacaktır.
Eziyet yasası geri çekilsin. Sağlıkta ticaret, ölüm demek.